Evet Sayın Ömeroğlu, dilerseniz bir Bakü'ye gidelim mi Azerbaycan'a? Fatih Avanos karşımızda, isterseniz oraya bir dönelim.
Çok güzel olur.
Fatih Avanos, arkanda e, Nevruz kutlamalarına ilişkin son derece renkli görüntüler de var. Sana bırakalım mı sözü? Nevruzunuz kutlu olsun tüm Azerbaycan'ın senin.
Nevruzunuz kutlu olsun. Yeni baharın müjdelecisi Nevruz tüm Türk coğrafyalarında kutlu olsun. Azerbaycan'dayız. Azerbaycan'la Sovyet dönemi unutturulmak istese de bağımsızlığını kazandıktan sonra sahip çıktı geleneklerine, adetlerine ve bir bayram havasında en önemli bayramı olarak da Nevruz'u yıllardır kutluyor. Başkent Bakü'deyiz. Tarihi bir noktada. İçeri şehrin hemen içerisindeyiz ve gördüğünüz gibi yüzlerce Azerbaycanlı bu noktada gösterilerle Nevruz Bayramı'nı idrak ediyorlar. yediden yetmiş yediye tüm Azerbaycanlar işte bu gibi eğlence noktalarına akın ediyorlar Nevruz Bayramı'nda. Tabii bu yıl uzun yıllar sonra ilk kez Ramazan bayra- Ramazan'la birlikte denk gelmesi yine bu coşkunun aslında azalmasına sebep olmadı. Yine de Azerbaycanlar buralarda milli kıyafetlerini giymiş durumdalar ve en sevdiği oyunlar keçelle köse ve böyle işte cambaz oyunları, denge oyunlarıyla eğleniyorlar ve milli kıyafetleriyle, milli mutfaklarının en seçkin örnekleriyle de kurulan standlarda yine Azerbaycanlılar bayramın bu güzel görüntülerle bayramı kutladıklarını söylemem gerekiyor. Milli mutfak işte ve dediğimiz gibi milli kıyafetler çok önemli. Azerbaycan'da bu coşku böylesine büyük coşku yaşandığı için de çevre ülkelerden de turistlerin Nevruzlar'da Azerbaycan'ı tercih ettiklerini ifade edelim ki şu ana kadar birçok Türk vatandaşını da bayram dolayısıyla Bakü'ye ziyarete geldiklerini kendileri ifade etti. Tabii Azerbaycan'da dört çarşamba var. Su çarşambasıyla başlıyor. Toprak çarşambasıyla sona eriyor. Toprak çarşambası, İl Ahır çarşambasıyla birlikte de aslında Nevruz heyecanı zirve noktasına ulaşıyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev son üç yıldır işgalden kurtarılan bölgelerde Nevruz ateşini yakmıştı. Bu yıl tabii önemli çünkü tam bir anlamda toprak bütünlüğünü sağlayan Azerbaycan, bütün topraklarına hakim olan Azerbaycan ilk kez böylesi bir coşku yaşıyor. O yüzden de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Hankendi'ndeydi. Bu yıl denetimin, kontrolün sağlandığı Hankendin'deydi. Hankendin'de yine tongal yakıldı, Nevruz ateşi yakıldı, ulusa sesleniş konuşması gerçekleştirdi.
Kameraman arkadaşım Ahmet Halilov size bu güzel görüntüleri gösterirken Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in o mesajlarından bahsetmek istiyorum. Tabii iki bin yirmi Karabağ Savaşı'nda o, e, o duygu bütünlüğü, milletin birliği, beraberliği, ordusuyla, devletiyle bu birlik ve beraberliğe vurgu yaptı. Şehitleri anarak zaten konuşmasına başladı. Ama halkımıza en sonsuz gurur kaynağı olacak, Azerbaycan halkının büyüklüğünü tüm dünyaya gösterecek ve yeni nesillere de her zaman dediğimiz gibi gurur kaynağı olacak bir zafer olarak o zaferi ifade etti. Şehitler için Allah'tan rahmet diledi ve bundan sonra işgalden kurtarılan bölgeleriyle oraya geçen, yerleşen Karabağlılarla Azerbaycan bütünlüğünde tarihi zaferlere, yeni zaferlere ilerleyecek. Azerbaycan daha müreffeh olacak, daha güzel, daha coşkulu Nevruzlar yaşayacak. Tüm halkımızın Nevruz Bayramı'nı kutluyorum ve özgür bir halk olarak da yeni bir nesil inşa ediyoruz. Sonsuza kadar bu topraklarda biz yaşayacağız dedi. Ve dediğimiz gibi ulusa sesleniş konuşmasında Azerbaycan halkının Nevruz Bayramı'nı kutlayarak aslında resmen Nevruz Bayramı coşkusu Azerbaycan'da başladı. Bir haftalık resmi tatil ilan edildi. Azerbaycan'da devlet kamu kurumları kapalı. Önümüzdeki hafta çarşamba günü resmi kurumlar faaliyetlerine başlayacak. Ramazan olduğu için evet bayramınız mübarek diyorlar. İşte bu yine Azerbaycan'ın yerel oyunları, halk oyunları bu noktada çocukların çok sevdiği Keselle, Kösa dediğimiz gibi yine burada gösterilerini gerçekleştiriyor. Vatandaşlar burada. Dediğimiz gibi birçok isim Bakü'nün dışında rayonlara, aslında e, köylerine, memleketlerine gitti ama Bakülüler, burada kalan Azerbaycanlar ve turistler de işte bu kutlama alanlarını ziyaret ederek tarihi noktalarda yeşil ve tüm o güzel rengarenk Nevruz renkleriyle birlikte kutlamalarını gerçekleştiriyorlar. E, sadece burada değil, e, yine Targovi dediğimiz Fevvareler Meydanı'nda, şehrin merkezinde, şehrin birçok noktasında sokaklar, mahalleler süslenmiş durumda, ışıklandırılmış durumda ve akşam saatlerinde de Azerbaycanlar, mahalleliler o yaktıkları tongal ateşlerinin üzerinden atlayarak aslında işte adetlerini, geleneklerini, anneannelerini bu noktada gerçekleştiriyorlar. Dediğimiz gibi artık hafta sonuna kadar bu coşku yaşanmaya devam edecek. Biz de buradan, başkent Bakü'den tüm Türk dünyasının, Türk İslam coğrafyalarının Nevruz Bayramı'nı kutluyoruz. Yeni yılın, yeni baharla birlikte gelecek ayların, yılların da hepimiz için hayırlı olmasını diliyoruz.
Evet, Azerbaycan'da Nevruz coşkusunu Bakü'den aktardı Fatih Avanos sevgili seyirciler.